Bismillahirrahmanirrahim. وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَةَ وَسَعَى لَهَا سَعْيَهَا وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَأُولَٰئِكَ كَانَ سَعْيُهُمْ مَشْكُورًا. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in emma ba'd. Kıymetli kardeşler, Allah Azze ve Celle İsra suresi on dokuzuncu ayette bizlere şöyle buyuruyor. Kim ahireti isterse, kim ahireti talep ederse onun için çok ciddi bir sa'i, yani koşuşturmada çok ciddi bir amel işleme gayreti içerisinde bulunur. Ve huve mu'minun, mümin olduğu halde ahireti isteyer, isteyip de ahiret için ciddi bir sa'i ve gayret ortaya koyarsa işte feulaike kâne sa'yuhum meşkura, işte onların gayretleri, onların cehdleri, onların mücadeleleri, onların yapmaya çalıştığı amellerin tamamı e, teşekküre, şükrana şayan olur. Yani Allah katında meşkur bir, teşekküre şayan bir boyuta ulaşmış olur diye Allah Azze ve Celle buyuruyor. Kıymetli kardeşler, bu ayet bizler için çok güçlü bir menheci ortaya koyuyor. Aslında mustakim olan o sıratı, o mustakim olan o yolun nasıl olduğunu ortaya koyan mükemmel bir ayet. Birincisi, bu ayet bizlere aslında dört olayı bu ayet bizlere hatırlatıyor ve dört olayın gerçekleşmesi için bize tavsiyede bulunuyor. Birincisi ahireti isteme. İradetul ahire. Ahiret isteme ise ancak ihlaslı bir şekilde istemeyle olur. Gösterişten, desinlerden, övgüden, bu tip şeylerden tamamen uzak, sadece Allah'ın rızasını, Allah Azze ve Celle'nin vecihini murad ederek ihlaslı bir şekilde ahiret talebi, ahiret iradesi içerisinde bulunmak. Bu birinci aya. İkincisi, istediğimiz ahiret için sa'i etmek. Ahireti istiyorsak o ahiret için mücadele etmek, o ahiret için gayretlerde bulunmak. Ve sa'a leha ifadesiyle Allah Azze ve Celle bize bunu ne yapıyor? Ortaya koyuyor. Asla boş olan e, temennilerle, boş olan taleplerle asla ahirete ulaşılamayacağını veya ahiretin istenilmeyeceğini ortaya koyuyor. Bir kişi ya keşke şöyle olsaydı, şöyle yapsaydık, boş temennilerle ahireti talep edeceğini söylese kesinlikle onun o iradesi, o talebi geçersiz olmuş oluyor. Üçüncüsü ise yani ahireti istemek, ahiret için çalışmak, çalışmanın ahirete uygun olması. Tamam, ortada bir çalışma var, ortada bir gayret var, ortada bir mücadele var. Peki bu sa'i, bu mücadele, bu gayret, bu amel ahiret talebine muvafık bir amel mi? Yoksa boş bir amel mi? Allah korusun. Allah Azze ve Celle hepimizi bundan muhafaza etsin. Rabbimiz şöyle buyuruyor.
Kul hel nunebbiukum bil ahserine a'mala. Onlara amelleri açısından hüsrana uğramış olanları, amelleri açısından zarara uğramış olanları haber verelim mi? اَلَّذ۪ينَ ضَلَّ سَعْيُهُمْ fil hayatid dünya. Onlar ki dünya hayatında amelleri, sa'yleri, gayretleri, bütün cehd ve koşuşturmaları boşa çıkmıştır buyuruyor Allah Azze ve Celle. Dördüncüsü ise yani ahireti istemek, ahiret için gayret etmek, ahiret için gayret ederken ahirete uygun bir fiil, ahirete uygun bir gayret yapmak, bunların hepsini ise mümin bir şekilde yapmak. Allah Azze ve Celle ayetinde ve huve mu'minun, mümin bir şekilde bunları yapabilmek. Yani Allah Azze ve Celle'ye inanmış, Allah Azze ve Celle'nin gaybi olarak bize vermiş olduğu bütün bilgilere inanmak, kitap ve sünnetin içermiş olduğu bütün her şeyi tasdik etmek, mümin ismi altında bunları yapabilmek, bu dört başlıkla birlikte şöyle bir mükafata bu ayet bizlere ulaştırmış oluyor. فَاُولَٰئِكَ كَانَ سَعْيُهُمْ مَشْكُورًا. İşte onlar var ya, onlar cehennemden kurtulmuş, onlar ateşin o sıcaklığından kendilerini azat etmiş ve Rableri katında teşekküre şayan, meşkura şayan bir şekilde bir hayata ulaşmışlardır. İşte onların tüm hayat, tüm amelleri, tüm gayretleri teşekküre şayan olmuştur. Allah Azze ve Celle'den meşkur olarak kabul olan bir yere ulaşmıştır diye buyuruyor. Rabbim hayatımızı kendisinin rızasına ulaşacak şekilde, ahireti en güzel şekilde talep eden, ahiret için amel eden, ameli ahirete uygun olan ve en güzel şekilde inanmış bir mümin olarak yapabilmeyi hepimize nasip etsin.
بأنك منطقي وبيان.